Selam arkadaşlar. Bugün sizlere etkinlik defterimi tanıtacağım. Böyle stickerlar var. Burada da. En baş sayfada bana kuzenlerimin aldığı, Mr. Ryan'dan aldığı kıyafet giydirme oyunu var. Böyle. Aynısının ayıcıklı versiyonu var. Bu şekilde. Böyle Toca World'ın çıktısı var. Onları yapıştırdım. Bunu eski etkinlik defterinden tanırsınız arkadaşlar. Çok güzel böyle Nelang'ın evi. Melody'nin evi. Burada da minik bir papırdağımız var. Bu arada şurayı göstermeyi unuttum. Burada da bir tane ev var. Böyle görmüş olduğunuz üzere. Buraya şimdi geçelim. Burada da bir tane daha da oturan bir kız var. Bu şekilde. Bir tane de çantası var. Burada da okul çantası var. Burası sıra. Böyle içerisinde telefon, yara bandı, Haribo cips, böyle sulu falan var. Görmüş olduğunuz üzere. Burada da Toca World'daki böyle küçük şeyler oluyor ya, o. Çok tatlı. Bu şekilde. Böyle burada. Bu evin arkadaşlar özelliği şey, her şeyin çıkması. Burada da banyo olmak için bir kız var. Böyle banyo olabiliyor. Şampuanlar ve bornozu var burada. Bu şekilde. Kız da burada oturuyor. Şimdi burası da aynısının iş alanı. Böyle bilgisayar, mouse. Böyle tekrar göstereyim. Sonra flashback ve cüzdanımız var. Cüzdanın içerisinde para var. Böyle görmüş olduğunuz üzere şurada gözüküyor. Bir tane de çanta. Burası böyle kütüphane. Böyle yaptım. Burası da böyle hastane. Görmüş olduğunuz gibi bez. Bu aynı su kuşu gibi sprey. Sonra yara bandı. Bu krem de böyle. Böyle. Burada da böyle çantalar var. Bu da yine daha deminki gösterdiğim çantalar gibi. Bu şekilde. Islak mendil de var arkadaşlar. Ben size şu ıslak mendili bir göstereyim. Burayı şöyle açıyoruz. İçerisinden de burada böyle ıslak mendilimiz var. Bu şekilde.
Aynısından böylesi de burada var. Böyle kitap, defter. Artık bilmiyorum, suluk. Kalemliğin içinde de böyle kalemler var. Burası böyle bir tane ev. Nasıl bir ev diye sorarsanız. Ay. Açamadım şöyle. Bunu eski short videolarımızda çekmiştim. Böyle yatak odası, oturma odası, mutfak, banyo. Böyle bu şekilde tuvaletini yapabiliyor. Burada da böyle diş fırçalamak için bu çekmecede yer var. Tarak falan var. Burası da böyle havuzlu yer. Ay. Son bir sayfa kaldı. Bu da yine bir ev bu şekilde. Bir tane Toca World karakterine benzetmeye çalıştığım bir kız var. Böyle elimde bu kadar gözüküyor. Burası yatak odası şimdi. Yastığı var, çıkabiliyor. Sonra şu şurada kalsın. Böyle gardırop var. Kıyafetlerine. Burası da banyo. Böyle su akabiliyor. Klozet, şampuanlar ve sabunlar. Burada böyle küçük yer kalmadığı için el yıkama alanı yaptım. Burası da mutfak. Böyle yiyecekler var. Kahve var, salata var. Burada da bir tane sandalye var böyle içerisine gidiyor. Ve ışıklandırma yaptım. Benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.